Mert'i ben alacağım akşam. Sumru sonunda yola geldi.
Yolu batsın ya. Bir zahmet yani onca şeyden sonra. Yalnız Cenk de çığırından çıkmış. Yani niye böyle yapıyor anlamadım.
Nedeni belli kızım, nedeni belli. Adam aşık, aşık. Azra'nın yanında görünce de aklı örtülüvermiş. Netsin çocuk?
Yani sen burada şimdi Cenk Azra'yı kıskanıyor demek istedin değil mi şef?
Geçin siz dalganızı. Geçin, geçin.
Dalga mı? Öyle ama kızım. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Kızlar, ne diyorsunuz şimdi? Kadir verecek mi acaba bu davayla ilgili bulduğu şeyi?
Ya ne bulduğunu da bilmiyoruz ki. Telefonlarımı da açmıyor. Nerede olduğunu bilsem yanına giderim diyeceğim de.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin? Çalışıyoruz işte Serap Hanım.
Azra, bak sen de artık kendine bir çeki düzen ver. Ya buranın çalışanı olduğunu unutma. Sık sık izin kullanmaktan da vazgeç. Hayır artık mahkemen davan falan da bitti. Evin de var kalacak. Düzene koy yani bir şeyleri değil mi?
Serap Hanım, yanlış anlamayın da düzensiz bir şeyimiz yok.
Ferhat Usta, ben sizin düzeninizden değil, Azra'nın düzensizliğinden bahsediyorum. Bundan sonra her cuma akşamı o menüyü masamda istiyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam bundan da Azra sorumluydu değil mi?
Evet Serap Hanım. Merak etmeyin, hiçbir sorun çıkmayacak.
Göreceğiz. Ha bu arada sen kardeşini görüyorsun artık değil mi?
Evet, alacağım bu akşam.
Bak ne güzel. İyi. Ay yani niye gidip de boşu boşuna kötüledin orada burada sen Sumru'yu? Ay kadın niye istemesin ki senin kardeşini görmeni? Milleti doldurdu, ne oldu yani? Kolay gelsin.
Sağ olun. Azra, boş ver kızım sen işine bak. Sen bunlarla baş edemezsin. İşine bak sen.